Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle İkizler Burcu için bir açılım yapacağım. Burcunuz, yükselen burcunuz veya ay burcunuz ikizlerse bu video sizler içindir. Kanala destek için kanala abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Videoyu hype ederek de videonun öne çıkmasına katkı sağlayabilirsiniz. Güzel olumlu enerjileri üzerinize çekebilmek için yoruma aldım, kabul ettim yazabilir. Olumlamalar, sayı sekansları, emojiler kullanabilirsiniz. Benden özel bakım almak isteyen arkadaşlarsa Lenora Tarot Astro Instagram adresimden mesajınızı atarak randevunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, tarot ve diğer hizmetler için Instagram'dan iletişime geçip randevu oluşturabilirsiniz. Evet, başlayalım bakalım. İkizler Burcu. Evet. Yani e, bazı konularda sanki bir fedakarlık e, enerjisine geçmeniz söz konusu önümüzdeki süreçte. Bir takım durumlardan fedakarlık edebilirsiniz. Yani içinizde duyduğunuz o yoğun sevgi duygularından dolayı fedakarlığa gidebilirsiniz arkadaşlar. Ama e, bir şeylere iyimser yaklaşma, pozitif olma, fedakarlık vesaire, emek harcama gibi durumlar söz konusu. Fakat bunlara karşılık bulamadığınızda da bir hayal kırıklığına uğrama ve bunu bir sorun saplantı haline getirmeniz gibi bir durum oluşabilir. Kendinizi biraz sanki yorgun hissedeceğiniz bir süreç, biraz yorgunluk, biraz kırgınlık olabilir önümüzdeki süreçte. Bir seyahat düzenlemeyi planlıyor olabilirsiniz. Evet, gerçekten bir yere gitme, gezme ya da birileriyle görüşmek için bir seyahat planı oluşturabilme durumunuz gözükmüş. Sürekli hayatınızda tekrar eden döngülerden sıkılmış olabilirsiniz ve bu döngüleri artık kırmak istiyor olabilirsiniz. Bu döngülerden kırıp çıkabilmek adına dersler çıkartmanız ve tekrar etmemesi için ona göre artık farklı bir tercihte bulunmanız gerekmekte. Çünkü eğer ki bir döngü içerisindeyseniz, bu şekilde hissediyorsanız kendinizi ve bir türlü bitmiyor, sürekli aynı çıkmaz döngünün içine düşüyorum diyorsanız, burada almanız gereken demek ki bir ders var ve onu henüz anlayamamışsınız demektir. Onu anladığınız takdirde önünüzün, yolunuzun açılacağı, o döngünün kırılacağını söylüyor. Merakınız giderek daha da artabilir. Etrafınızda olup bitene karşı daha böyle ilgili, daha böyle heyecanlı ve meraklı olabilirsiniz. Biraz daha sanki hayat, hayattan keyif almak için uğraşlarınızın olacağı gözükmekte. Yani ufak şeylerden bile sanki biraz böyle mutluluk arayacaksınız. Ufak şeylerle bile mutlu olmaya çalışacağınız bir süreç. E, şu anda size fayda sağlayabilecek biraz dolambaçlı bir yol olduğundan bahsediyor. Bir probleminiz varsa, bir çözüm, bir çıkış noktası arıyorsanız o çıkış ve çözüm noktası direkt gözünüzün önünde olmayabilir. Fakat Biraz düşündüğünüz takdirde, biraz detaylandırdığınız takdirde bir çıkış yolunun olduğunu göreceksiniz. Ee, yeni bir hayat istiyorsanız eğer, hayatınıza değişiklik istiyorsanız, yeni bir hayat istiyorsanız, e, o zaman sizin de yine öncelikle bu değişime kendinizden e, başlamanız gerektiğini söylemiş. Önce kendinizde ve kendi hayatınızda yapacağınız ufak tefek de olsa değişikliklerle birlikte yeni bir hayata merhaba diyebilirsiniz arkadaşlar. E, bu önümüzdeki süreçte finansal konularla ilgili şanslı olacağınız gözükmüş. E, yeni fırsatlar elde edebilirsiniz. Güzel teklifler alabilirsiniz bu anlamda. İşlerinizin önü açılabilir. Böyle hareketli bir e, durum maddi konularla alakalı. Evet. İş ve kariyer hayatınızda aldatmacadan ve hayrınıza olmayan durumlardan korunuyorsunuz. Bir süre sessizce bekleyebilir ve gerçekler sonunda ortaya çıkıncaya kadar e, sabırlı bir e, politika izleyebilirsiniz demiş arkadaşlar. Evet, yani e, şu an iş ve kariyer hayatınızda belki sizin bilmediğiniz mevzular var ama ilahi tarafından korunuyorsunuz. E, sessizce beklediğiniz takdirde bundan zarar görmeden e, kurtulabilirsiniz. Çünkü gizlenen, saklanan neyse bunlar zaten ortaya çıkacakmış. Evet, bir e, bir şeylerle uğraşınız varsa, bir başvurunuz varsa, bir beklentiniz varsa, bir haber bekliyorsanız mesela, bir şeylerin sonucunu bekliyorsanız bunun sizin lehinize bir şekilde mutlulukla sonuçta, sonuçlanacağını söylemiş. Ee, yeni fikirleriniz sizi başarıya ulaştıracak. Evet, gerçekten işe yarayacak, size mutluluk sağlayacak güzel fikirlerinizin olduğu görünüyor. Bu anlamda da kendinize ve fikirlerinize güvenebilirsiniz. Etrafınızdakilere e, biraz daha sanki ilgi ve şefkat göstermeniz gerekebilir. Size ihtiyacı olabilir sevdiklerinizin önümüzdeki süreçte. Duyarlı bir e, yaklaşım e, takip edebilirsiniz onlara karşı. Ve zorluklarla da sanki daha böyle anlayışlı bir şekilde uğraşacağınız görünüyor. Evet, hayatınızda eğer ki boş yere vakit kaybettiğiniz bazı mevzular olduğunu düşünüyorsanız artık bu konuyla ilgili oyalanmaklar, oyalanmak yok. Hayatınız daha hızlı bir akışa geçiyor arkadaşlar. Bir karara varmak, özellikle de hani kararsız kaldığınız noktalarda karara varmak sizin işlerinizi ilerletecek, hızlandıracak. Böyle bir durum var. Bir şeyleri de çok fazla düşünürseniz bununla ilgili daha çok kafa karışıklığı yaşayabileceğiniz söylenmekte. Mümkünse çok fazla düşünmeden kararınızı alıp yol almanız gerekiyor. Devam edelim bakalım.
Az önce bir seyahat çıkmıştı farkındaysanız. Ee, evet arkadaşlar, yani bazılarınız gerçekten bir seyahate çıkabilirsiniz. Yani bir tatil amaçlı da olabilir, bir yerleri terk edip artık başka bir yere taşınma, göç etme, iş değiştirme, biriyle bağlarınızı kopartıp farklı bir yöne, yola doğru, artık hayata doğru ilerleme gibi de mevzularınız var. Yani yeni bir hayat kurmak için gide, gitmek, ayrılmak ya da tatile çıkmak gibi durumlar söz konusu. Bir yol meselenizin olduğu gözükmekte. Altılı vadeler bu anlamda önem arz ediyor. Yeni anlaşmalar, yeni ortaklaşa işler söz konusu. Birileriyle işbirliği içerisine girebilirsiniz. Aile bireyleriyle bile mesela bir mevzunuz vardır, ortaklaşa oturup onu çözümleyip halletmeye çalışabilirsiniz. Yeni kişilerle bir iş anlaşması yine olabilir bu. Alım satım mevzularını da gösterir. Yani e, insanlarla aranızda böyle bir e, işbirliğinin olacağı, ortaklaşa işlerin olabileceği, sözleşme gibi durumların yaşanabileceği bir e, süreçten bahsetmiş. Ama yapacağınız bu anlaşma, sözleşme, bu hayatınızda yeni bir yola, yöne doğru artık ilerlediğiniz o durum hangi konuyla ve hayatınızın hangi alanında olursa olsun size çok güzel duygusal bir başlangıç yapma fırsatı getirecek arkadaşlar. Yani kendinizi duygusal anlamda mutlu hissedeceksiniz. İlişkilerinizde de yine bir toparlanma, düzelme, barış yine söz konusu bu anlamda. İkili ilişkilerinizde daha pozitif bir süreç. Evet, e, hayaliniz ve tutkularınıza e, karşı artık daha hızlı adımlar atabilmek ve eyleme geçmek isteyeceksiniz. Bir süre durgunluk varsa evet, bu durgunluğu aşarak yol almak isteyeceksiniz ve artık bir şeyleri hızlı hızlı yapıp halletmek isteyeceksiniz. Özellikle de ötelediğiniz, ertelediğiniz meseleleriniz varsa bu konuyla ilgili artık elinizi çabuk e, tutmak isteyeceğiniz gözükmekte. Evet, umutlarınız, hedefleriniz olduğu görünüyor. Bu umutlarınızın, hedeflerinin, hedeflerinizin yolunun açık olduğu, özellikle de net bir karar aldıktan ve eylemlerinizi yaptıktan sonra, aklınıza gelen o güzel fikirleri harekete geçirdikten sonra önünüzde, yolunuzda herhangi bir engelin olmayacağı, dileklerinizin gerçek olacağı gözükmekte. Bu planlarınız yani işe yarayacak ve istediğinizi alacaksınız. Nasıl bir beklentiniz varsa hayatta bunu alacağınız gözükmekte. Yine duygusal anlamda bir tatmin, bir tamamlanmanın yaşayacağı gözüküyor. Aile hayatınızda da yine mutlu, huzurlu bir sürece gireceğiniz gözükmekte arkadaşlar. Evet, e, hayatınızda dengelemeye çalıştığınız bir durum olabilir. İki kişi arasında ya da iki durum arasında kalmış iki konuyu, iki işi, iki mevzuyu aynı anda idare etmeye e, çalışıyor olabilirsiniz. Dengede kalmaya çalıştığınız gözükmekte. Bu maddi konularla da yine alakalı olabilir. Biraz sanki zorlanıyorsunuz dengede kalmakta ama Bu konuyla da ilgili sanki şöyle bir iç sorgulamaya gideceksiniz. Yani kendimi bu kadar işte harap etmeme gerek var mı? Yani tamam, iki işe bir aynı anda koşturmaya çalışıyorum ya da iki durumu aynı anda idare etmeye çalışıyorum ama bunu gerçekten yapmalı mıyım? Yani böyle bir şeye gerçekten ihtiyaç var mı? Yoksa artık birinden vazgeçip tek bir yöne, tek bir duruma doğru mu yönelmeliyim diye sanki bir iç sorgunuzu yapacağınız gözükmekte. Ee, ve bunu da sanki çevrenizden biraz gizli tutacaksınız arkadaşlar. Bu konu özellikle de çevrenizden biraz daha gizli tuttuğunuz bir meseleyle ilgili olma ihtimali de yüksek. Yani iki kişiyi aynı anda idare etme, iki işi aynı anda idare etme, iki durumu, yani herhangi bir şey olabilir. Bunu kendinize göre alın ama sanki bu durumu biraz da çevrenizden gizli saklı tutmaya ve gizli saklı bir şekilde halletmeye çalıştığınız görünmekte. Evet, sezgilerinizin, sezgilerinizi dinlemeniz ve gerçekten hani bunu, bu durumu devam ettirmeniz mi gerekiyor ya da artık gerçekten kararınızı net bir şekilde verip tek bir tanesine mi odaklanıp yol almanız gerekiyor? Bu noktada gerçekten e, sanki artık ciddi bir e, karar almanın zamanı gelmiş sizler için ve siz de bunu yine kendi içinizde halledeceğiniz görünüyor. Yani kendi sezgilerinize dayanarak dışarıdan herhangi bir fikir almadan halledeceksiniz. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi melek destemizden size bir mesaj çekelim. Bakalım İkizler Burcu'na mesaj ne? Vanessa gelmiş. Kararını vermek için kendine sor. Ne kadar da uyumlu geldi değil mi? Hangi yol beni ilahi amacıma daha yaklaştırır? Hangi yol beni ondan uzaklaştırır? Evet, yani bu soruları sormanız sizin için faydalı olacakmış arkadaşlar. Açılım bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.